Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, boşuna zaten kanalımızın ismimizi Kral Pes Mobile T R koymadık. Demek ki biz Brawl Stars çekeceğiz, P E S'li çekeceğiz. O zamanlar kanala video gelmedi. Dişim ağrıyor. En azından biraz hafifledi. Bakalım P E S'e güncelleme gelmiş. Acaba ne gelmiş? Bakalım. Ve e, bu arada Kaptan Tsubasa Dream Team'de gelecek. Ona da samuraylar geldi ve attığımda ben Latin, yeşil Latin kurmaya çalışıyorum. O yüzden Latinleri attım. Efsane bir adam çıktı. Eğer bu video tamı tamına dört like gelirse onun videosu da gelir. Bunu da almışız. Geç. Güncelleme hakkında. Kopya menajer sorunu. Güncellemede bazı sorunlar olabilir. Ve Arsenal topları gelmiş. Vay yavrum vay. Vay ay, efsane Arsenal topları. Ay ne kadar lazımdı bilemezsin kanka. Çok teşekkür ederim. Vay, bugün kutu açılımı neyim bir şey yapıyoruz herhalde. Bakalım. Seni al şuraya. Buradan üç tane bedava varmış. Bakın burada iki, dört, beş, sekiz tane atacağız. İlk başta bir şundan açalım. Toplar dönsün bakalım. Ne güzel toplar dönüyor. Niye böyle yaptılar ya? Çöp gelecek tabii ki. Ben bundan bir kere siyah top çıkarmıştım ya. Hı. Şimdi ne açalım? Hadi bunları açıyorum direkt ya. Evet, hiçbir şey gelmedi. İngiltere'ye gidiyoruz. Ve sarı top. Giriyor. Giriyor. Çocuk geldi. Bir siyah topumuzu atalım. Buradan bize bir kim gelsin? Bize hiç kimse lazım değil. İngiltere bir Salah yakışır bize. Puh, kim lan bu? İki numara kim? Ne? Hatırlıyorum ama çıkartamadım. Çıkartamadım ya. Sağ bekim abi benim Alex Arnold var. doksan üç. Ben seni ne yapayım ya? Bir tane gold ball açak.
Engl-, Eng-, England'a gidiyoruz. Ve sarı top. Martial gelmiş. Evet, açılıyor toplar. Ah, Türkiye. <laughs> No. Anne bir an öyle bir döndü ki efsane geldi zannettim. Bu arada. Son. Bize kimse lazım değil buradan. Ama ama istiyoruz be. Ver ver, ölmezsin. Bari şey ver ya bak. Buradaki yarısı hepsi bende var zaten. Yarısı var bende. Şu adamı istiyorum, bana ver ya. Ver ya. Ver kardeşim, ver, ölmezsin, ver ya. Ver. Ver. Allah belanı versin. Puh. Senin ben sıfatına tüküreyim ya. Şu an çok sinirlendim. Teh, box draw yokmuş. Box draw olsaydı bir tane yirmi beş bin G P atacağım mı? At, atma. Takımımı göstermeden önce şöyle yapacağım. Tamamlanan ne? Ama şu ödülleri çek de alınabilir. Bunu boş ver. Şuna da. Son otuz tane. Ama Arsenal bu şeyini atmak o kadar şey değil. Takım gördüğünüz gibi dört yüz altmış ne almışlar. Gördüğünüz gibi takımım bu. Ee, Neymar, Ronaldo, Messi, Keita, Dele Alli, Modric, Alex Arnold. Bu kimmiş mi? Yok. Hernandez, Skriniar, Alaba, Oblak. Defansım o kadar iyi olması olmuyor. Yedeklerimde Lukaku, Sterling, e, Hazard, Maradona, Suarez, Ronaldinho ve Kane var. E, Dembele var rezervlerde. Ondan sonra Origi var. E, Eriksen tipini değiştirmişler. Normalde onun tipi oyuncaktı. Eriksen var. Ondan sonra De Jong var. Şu Morientes, Moren, More, Moraes, Verratti, Fazio, Toldo, Immobile mi? Mobil. Immobile. Di Maria, Maddison, Delight. Tekrar Delight. Ondan sonra Allah'ım yoruldum. Niye yoruldum ya? Bak ne diyeceğimi unuttum. Matuidi, Carvajal, Allah Allah, Walker, Bonucci, Donnarumma. Bunlar gereksiz alınabilir. Takım bu. Gördüğünüz gibi bir maç atalım. Tabii en azından lazım olan bir şeyi de atalım değil mi? Tabii ben kaçak göçek oynamayacağım. Ne yapacağım? Hemen hop. Süper yıldız bakın. Ne basacağım bak. Hop bastım süper yıldıza. Bakalım kim geliyor. Dandik bir takım geldi ama. Bakalım takımına. İyi, hepsi oynuyor. O zaman bir maç atalım. Eğer bakın bu video bak gerçekten beş like gelsin. Bak beş like gelsin. Abone olsanız benim de kırk elli yaparsınız ya. Takımın silme cezaları. Pardon. Ronaldo bak hep bütün takımı teker teker. Ee, Neymar silme cezalı yapacağım. Evet, Neymar'ın yerine doksan altılık şey olsa bile Neymar benim canım ciğerim. Yani Neymar benim canım ciğerim. Bakın bakın. Arnold'a bak şimdi. Puh. Arnold. Haydi Arnold. Durma Arnold. Çek topu geriye Arnold. İlerle Arnold. Atma Messi Arnold. Arnold. Çek topu geriye diyecektim. Kaptırdı onun defans oyuncusu. Ne beklersin ki? Hadi koş Neymar. Eğer gelmesini istiyorsanız abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynısını Kaptan Tsubasa Dream Team'de yapabiliriz. İmkansız abi, kurtaramayız ya. Gerçekten kurtaramayız ya. Yedik. Bakın şimdi efsane taktiğine giriyorum. Yuh artık LeBron James. Aa, nasıl o ara oraya nasıl gelmiş? Al Arnold topu. Helalsin. Ya. Ama yani Modric de benim için çok değerli. Siz yazarsınız ya alt yoruma. Takımı tekrar gösteririm.
Abi niye yanlış yere atıyorsun? Oraya atmak zorunda değilsin. Oraya atmak zorunda değilsin. Oraya atmak zorunda değilsin. Kral. Birisi varsa o zaman onları pas atacağız. Neymar. Hadi oğlum. Bu maçı sen bize çevirttirirsin Neymar. Durma Neymar. Bastır Neymar. Ronaldo sen niye geride kaldın? Ronaldo hocam bacağımızı kırdılar. Arnold at oğlum o pası. Hayır hayır. Ah, kalbim kalbim ağrıyor. Kalbim ağrıyor. Ronaldo kaptırdık diye direkt prese bastım. Ya yok böyle bir dünya ya. Ah, bizim adamlar alamıyor. Normalde karşı ben o pas atsaydım karşı rakip alırdı. Kate alır o topu. Benden çıktı değil mi? Böyle ayıp. Ayıp. Yani. Gerçekten ayıp. Abi Messi. İşte Ronaldo. Ronaldo. İlerle ilerle ilerle. At oradan sen de me Abi o nasıl pas? O nasıl pas? Offside yok. Messi'den ilerleyeceğim, vuracağım, gol olacak. Delal'le vur lan şu kafayı. Millet kafa vurucu görsün. Eh ya. Ağlayacağım ya. Hay ne? Offside mi? Şimdi offside ana avrat söverim burada. Senin offside'dan da çıkmıyor. Vay be. Rezillik lan. Olsun, daha ilk yarıdayız. İkinci yarının ne olup ne biteceği daha yok. Daha bilinmiyor. Messi. Çek oğlum geriye Messi. İlerle. Hop at. Neymar kaptırma oğlum bir kere şu topu ya. Çalıma neyim girmiyor ama abi. Ama yani böyle boktan paslar atarsak yani bok kazanırız biz bu oyunu. on beş Haziran'da P U B G Mobile videolar gelecek. Bakın çok bilmiyorum. Biz dört ya da beş Haziran'dayız, sonra gelecek. Eğer bu buradan çıkarırsa Şimdi Messi'yi çıkarmak istiyorum ama Messi yerine de adam yok. O yüzden Salah neyim istiyorum. Şimdi görün benim adamımı durdurabiliyor musunuz? Şimdi görün benim adamımı durdurabiliyor musunuz? Ronaldo, Ronaldo açtı oradan Harry Kane'e. Harry Kane ne yapıyorsun? Allah belanı versin senin. Dakika bir gol bir geliyordu ya. İkinci yarım dakikadan hemen Ronaldo'ya atıp oradan yaptık açmayı. Skriniar. Sen Rossi kim? Oğlum Rossi kim lan? O adam yetişir. Yetişti. Benden çıkar. Çıkartmıyor da. Arnold. Messi ne yapıyor lan burada? Şimdi o kullanırsa. Abi yanlış yere attım. Messi attım. Yardır lan. Yüzsün oğlum sen, yüz. altmışlık adamlar seni nasıl böyle itekliyor? doksan dokuz senin her şeyin ya. Gerçekten her şey doksan dokuz he. Bu sen de yüzsün. Hadi aslanım. Bak Messi senden daha iyi. Yani oyunda tabii, gerçek hayatta ben Ronaldo'yu daha seviyorum. Koş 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 koş. Adam bağcını bağlıyor. Alaba. Of çok güzel. Çok güzel bir atak. Çok güzel. Aç oğlum bir daha ortayı.